Ana, komutanlarım kapınızı çalınca yavaşça aç kapıyı nefesini çekerek. Yüreğin ferahlayıp bir serinlik olunca başını dik tut anam, oğlum şehit diyerek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek. Üstü pullu bir mektup selam mı beklediğin, uğrunda seve seve ölmek vatan dediğin. Şehit olarak geldi aylardır özlediğin, şehidi alnından öp gözlerini silerek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek. Eski odama yatır orada ağırla beni. Bir gece misafir et sonra uğurla beni. Yolculuk peygamberse bekletme fazla hani. Kokla anam son defa, yolcu yolunda gerek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek. Şerifeyle Özgür'ü miras bıraktım size. Ardımızdan Fatiha, Yasin okuyun bize. Bindirin omuzlara, gerek yok fazla söze. Bak melekler bekliyor gökyüzünde dönerek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek. Şerifem duruşundan görenler ibret alsın. Koynumdaki tişörtüm sana yadigarı kalsın. Taputum evimize misafir gibi gelsin. Sakın belli etmeyin, el sallayın gülerek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek. Sakın benim ardımdan yaş döküp ağlamayın. Şehidim var diyerek karalar bağlamayın. Özgürüm yetim kaldı kimseye söylemeyin. Bize Ömer Halisler, Eren Bülbüller gerek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek. Büyüt oğlumu sen babasın öyküsüyle. Yuvasını kur güzel en temiz birisiyle. Yürekleri şahlasın genç Osman türküsüyle. Yedi cihan dolaşsın kıratına binerek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek. Vatan millet sağ olsun de bayrağı öperek.